Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün pazartesi ayın 18'i arkadaşlar, Kasım'ın 18'i 2024 arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Çünkü geneldir. Elbet karşınıza çıkmışsa bir şey var içinden sizinle ilgili arkadaşlar. Yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Şimdi bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da görebilirsiniz. İki göz yaşım var ama üçüncü de var. Hepsi aydınlıktır. Fincanı gösterdim size. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da görebilirsiniz beni. Bir de TikTok, Instagram hepinize YouTube'da selam olsun. Bütün danışanlarım, bütün abonelarıma selam olsun beni izleyen kişilere. Şimdi yorumluyorum, görüyorsunuz. Ve iki haberiniz var burada kalmış ama bekliyorsun. Bir kapınız var, çok karanlıktır. O kapı açılsan her şeyi istediğin gibi olur. Bir de bir yerden sanki böyle <clears throat> bir tilki var ama bu tilki o sıkıntıdan çıkamıyor. Çıksa peşinize düşecek. Bir görüyorsun, bir yolunuz var. Bir kişi misafir size gelebilir. Bu misafir belki çoktandır görmemişsin ama gelecek. Sanki evinize gelecek beklendiğin bir telefon haberiniz var. Bir de iki kişilik bir yere gidecekler. Çok için böyle sıkıntı dolmuş ve sıkıntı abartı abartı ve sıkıntıların olmuş gibi görünüyor. Arkadaşlar çoktandır belirlemişsin gibi ama hala bir sürekli sanki bir sevdiğin kişi sizi düşünüyor ve her hareketinizi izliyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun ve iki kişiyi de sanki böyle tamamıyla hayatından çıkarmışsın ve çok daha fazla seviyorsunuz. O da sizi seviyor. Birlikleriniz ciddiyete gidiyorsun gibi ama hayata geçirmemiş. İkiniz de düşünceleriniz ve birlikler sonuçlar almamışsın ama alacaksınız. Burada sevginizi karşılık bulmamışsın ve karşılığı da düşünmüşsün, zaman zaman incilmişsin, üzülmüşsün gibi ve haksızlık olmuş size ve kıymetini bilen bir kişi var. Ve sanki kendini değersiz hissediyorsun. Bir küs bir barış sürekli önünüzden olmuş ve güzel mutlu günler görünüyor. Bu güzel bir haber aranızda. Biri sanki bir engel var. Bu engel aşarsan çok mutlu olursun gibi Ve evliliğe doğru adımlar atarsın. <clears throat> Yavaş yavaş. Yani ilerleyeceksin canım. Ve beklendin, çoktandır beklemişsin belki. Bir de sanki bir kutlama olacak da iki kişi arasında. Bir düğün var. Bu düğünü bekliyordun. Bir de sevdiğin bir kişi geri dönecek mi? Beni seviyor, beni sevmiyor. Çok düşünüyorsun. Ve buradan düşündüğün gibi aklındaki kişi seni çok yıpratmış. Ama açıkça sevgiyi devam ediyor. Ve konuştuğum biri var. Dönüş bir engel var. Aklı karışmış ve üçüncü kişi kurnaz ve sinsi bir kişi var. Gerçek yüzü sanki ortaya çıkıyor ve ani size geri dönüş yapabilir. Ne kadar ilişkiniz yıpranmış da ve ilgi sevgi vermişsin ve gene size gelecek gibi. Pişmanlıklar var. Bu ilişkiye çok adaletsizce, haksızlıkça, size haksızlık yapmış, başını öne eğmiş ve dönüş yapacak kesin. Bu engel kalkacak, bir de sevgi gerçek yönünde gelecek. Bak görüyorsunuz buradan resmen atınız başını kaldırmış ama şimdilikten beklemedesin. Hala zaman vakitler var. Bu zaman vakitler olmasın olmaz. Sanki kendini de suçluyor ve bir suçlamış gibi görünüyor. Bir de sanki beklendiğin bir kişi var. Bir hayat seni çok yormuş artık, diyorsun ki o kadar o kadar yorulmuşsun fazlasıyla gibi biliyorsun. Böyle aşırı derece bir üzgünsün gibi. Biri seni hem beğenmiş, hem kalbini vermiş, hem seni düşünmüş, hem böyle bir yani gerçekten dürüst düşünmüş ve sevdiğim kişi size başka bir şey yok. Bir işiniz var. Ve bir de bir kişi hastadır. Bu hastalık geçecek Allah'ın izniyle. Düşünüyorsun acaba ne zaman bu hastalık gidecek? Bu hastalık gidecek yakın bir zamanda. Böyle geçici bir rahatsızlıktır. Kendini korkutmana gerek yok. Sanki griptir, sanki böyle bir Bir haber alıyorsun gibi bir haber var. Bir haber alacaksınız. Bu haber sizi mutlu edecek bir gibi. Bir de bir haber gelecek size. Ve bu haber size mutlu haberler gelir alacaksın gibi ve rahat olacaksın. Üç kişi karşına çıkmış ya da bir karşına çıkmış ya da tanışmışsın gibi ya da görüşmüş gibi bir akıllı bir hareket etmişsin, bilinçli bir hareketin var, bir kazancın olmuş. Bir de nedense diyecek. Bu üç kişiler sanki düz gibi görünür. Etrafında çok dolanmış bu insanların seni haneni giren, ailene giren bu insanlar sanki aralarından senaryo yazar ve seni sanki plan proje sana zarar vermek istiyor gibi bunu neden yapıyormuş ve kıskançlık için yapılmış gibi. Ve hesap kitap öyle yapmış. Çünkü seni kıskanıyor bayağı. Kıskandığın için öyle. Başka bir şey değil gibi. Hayırlı bir kapıda görüyorsun var da bir nasip oradan size gelebilir. Haber var burada. Bir de bir kişi dana gibidir. Ne atarsın ne satarsın gibi oradan bekliyor. Ve her şekilde kalbin anahtarı ve devlet kapısı bir bayraklı bir yerden bir her şekilde sanki hayatınızdan az aza konuşuyorsun ve ikinizin sanki bir kalbiniz birbirinize yani iyi biri hayatınıza giriyor ve beklendiğin aynen. Bir bu ilişkiden bir toparlanma, bir kavuşma, bir mutluluk olabilir gibi. Ve bir de seni çok seviyor biri. Seni de çok düşün gibi. Ve buradan da beklemişsin artık sanki böyle bir ağacın yeşillendi görünüyor. Bir de sanki buradan Böyle yüreğin taşmış gibi görünüyor. Düşünmeye çalışıyorsun. Parça parça sıkıntılarını atacaksın gibi. Kendin hakimiyetini koruyorsun. Gene mutluluk yaşayacaksın Allah'ın izniyle. Sizi seversen kusuruyla sevecek, sevmeyecekse zaten ne kadar onu mutlu da etsen, ne kadar her şeyi de versen gerçekten böyle biri. Bir de bir beklendiğin bir yol var. <clears throat> Üç tane niyet etmişsin. Bir bütünlenme, bir kavuşma görünüyor. Ve Allah'ın izniyle kavuşmanız görünüyor. Hayal ettin, bir hayaliniz var. Bu biraz sanki gelecekten hayalini kurduğun bu gerçeğe dönüşecek gibi bir adam, sorumsuz, duygusuz, hissiz gibi bir erkek de görünüyor. Sanki bu kişi böyle bir yerinden kıpırdamıyor. Her şeyi sanki böyle görmemişim, duymamışım. <clears throat> Bir tutacak gibi koparacaksın gibi bir de harekete geçmek isteyen bir erkek var. Ve bu artık biraz sanki daha güzel, daha mutlu olacak gibi biliyorsun. Aşık olmuşsun ve onu düşünüyorsun, heyecanlanıyorsun ne zaman gelecek, sürekli aklından duruyor gibi. Küçük bir mesaj sanki sana gelince kalbinden böyle bir sıcak bir sebepsiz sanki böyle gülüyorsun gibi bir çok mutlu ve bir de ikiniz de karşı karşıya bir konuşacaksın. Bu hisler çok güzel boyutlar kazanacaksın gibi ve kalbinin heyecanı tek değil. Sabırla bekleyeceksin bu aşkınızı. Emek vermekten korkma. Size huzur vermekle size gelecek. En güzel sevinç yaşayacaksın ama hatırla sabırlı. Birlikte olmaktan daha fazla dostluk, güveni, sadakat içinden barındırır. Sonra şu anki ne kadar beklersen de değer biliyorsun gerçekten. Karşına çıkarsa ne olursan olsun sanki bir imtihandır. Bunlar başımıza mecbur gelecek bu olaylar ne? Ya da sen onun sınavı olabilirsin. Her şeyi bir ders almaya gidiyorsun gibi ve kaderde ne varsa zaten var.
Olsansa, olursa bir hayır, olmazsa bin hayır. Bazı şeyler olmayacaksa demek ki senin beklendiğinden daha fazla seni mutlu edecek bir haber. Her üzüntüden bir ders alıyorsun gibi. Kalbin kırılmış ama isyan ediyorsun. İsyan etme. Hayatınızın getirdiğiniz sanki kendine güven buradan. Allah seni gerçekten tanımadığın yollardan seni geçiriyor. Ama en hayırlı sanki size nasip olacak ve sabırla bekle, daha mutlu olacaksın canım. Çok büyük kırgınlıklar olmuş. Onun aşamasına geliyorsan çok ağlıyorsun, çok üzülüyorsun, çok sessiz kalıyorsun ama bir gün bakıyorsun karşıdaki kişi ne hatasını kabul etmiş ne de hiç kabullenmiyor gibi. Onun için sen artık diyorsun o hayatımdan gitsin ve tamam, ne kadar çabalasın artık senin için geçersizdir. Bir değer veren biri olsun, daha fazla müsaade etmeyecek bu kadar üzüntüden. O sebepleri zaten bu erkektir bu kimse. Onun için bunun için böyle bir doğru dürüst düşün gibi. Ve bunun için gerçek senden ayrılmış 3 ay sonra size dönecek gibi. Ve diyecek seni, beni affet, ben seni kırdım. 3 gün, 3 hafta, 3 ay gerçek aşk yani sizden uzak bir aylar oluyorsan buradan demek ki bir sorun var. Demek ki buradan bir durum var. Bu durum da neyse. Yani demek ki buradan doğru bir aşk görmüyorum. Ondan olabilir. Arkadaşlar. Canım her şeyin bir vakti var. Umudunu kaybettiğinde çıkış yolu bulacaksın gibi beklenmeden. Çok güzel ışıklar önünüze gelecek. Rabbim seni unutmuyor ve gerçek sıkıntıların bitecek. Çok rahatlayacaksın canım. Kalbin çok yorulmuş, çok beklemiş, üzülmüşsünüz. Ama ferahlık size olacağın görünüyor. Şükür etsen sizin için çok iyi. Fazla bir şey bekleme. Ve sanki bir destek fazla sanki size vermemişler. Arkadaşlar şimdi tabağınıza da bakalım Allah'ın izniyle. Ve küçük bir çubukla çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın canlarım benim.
Görüyorsunuz maşallah. Böyle bir sürü sıkıntı var. Bunları dökersin. Görüyorsun maşallah bir sürü mutluluk haber var, düğün var, çocuk var, çocuk haberi var. Ay doğuyor, güzel haberler oluyor, göz aydınlıklar var. Yani bir sürü var. Sanki bir dostlar sizden uzaklaşmış. Her şey bir nedeni görünüyor, sabır bekliyorsun ve olmadan bir haber alıyorsun çok da. Ve duaların sessizce kabul oluyor. Bu dileğin gerçekleşiyor. Mutlu olacaksın Allah'ın izniyle. Yani bir kapı daha önünüzden açılıyor ve çok da her şey istediğin gibi olur. Yani en hayırlısı senin hayatına girecek ve çok rahatlayacaksın gibi ve mutluluk olacak hayatından Allah'ın izniyle. Bir bekle ama her şey istediğin gibi olacak ve yani sanki bir istediğin gibi bir şey var. Beklenmeden bir yere sanki bir kişi hata yapmış gibi ve sorumlu tutuyorsun. Bunu sorumlu tutma, bir erkektir. Yani çünkü insan bir kişiyi sorumlu tutarsan olmaz. Kötü insan tecrübe size göstermiş ve bir kötü bir kişi de sana ders vermiş gibi bir anı var sende. Bazı insanlar güvenmişsin ama güvenini sanki böyle bir sakat bir şey yapmış gibi. Buradan da bir görüyorsun bir kişinin gerçek yüzünü göstermiş ve biraz içinde yanmış gibi ve sanki bir tüneldesin ve bu tünelde çıkmak istiyorsun ve çıkacaksın. Bu işine çok uğraşmışsın ve bir de sanki hatayı kendinden görmüyor. Hep sizden, hep haksız sizi buluyor ve sanki hep sizi üzmek isteyen gibi bir ağır yük sırtından var. Sanki bu ağır yük sırtına almışsınız. Bu da bu saf duyguların ihanet ve nankörlük var. Kalbinin iyiliği, çok iyi bir insansın. Gene iyilikten vazgeçme ve kalp kıranları hiç sevmez gerçekten. Bu çok iyi. Ve buradan da istediğinizi alırsın arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepinizi seviyorum. Umarım takip edersin, yorum yaparsın, izlersiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum.